Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte anetil seslerinden oluşan cümlemizi okuma çalışması yapalım. Siz de yüksek sesle tekrar edin ve dikkatli bir şekilde izleyin. An, lat, a, li, an, ne, ne, an, lat, a, li, ta, ti, li, an, lat, e, la, i, le, an, lat, e, la, ta, ti, li, ni, an, lat, an, la, an, ne, an, la. Şimdi tekrar okuyalım. Anlat. Ali, annene anlat. Ali, tatili anlat. Ela ile anlat. Ela tatilini anlat. Anla, anne, anla. Metnimizi hızlı bir şekilde okuyana kadar videoyu tekrar tekrar izleyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.